Canım ailem, herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. Bugün kırık, çakık, burkulma ve atel ile alakalı konu anlatımı yapacağız. Sınav odaklı gideceğim. Önemli yerlerden bahsedeceğiz. Ve videomuzun sonunda da kırık, çakık, burkulma ve atel ile alakalı sınavlarınıza en çok çıkan on tane soruyu çözeceğiz. Hem de konuyu pekiştirmiş olacağız. Hemen başlayalım. Şimdi burkulma neydi? Oynar hareketli eklem yüzeylerinin anlık olarak birbirinden ayrılmasıydı. Eklemlerin zorlanmasıyla ortaya çıkan en hafif zedelenmeydi. Yani burkulmada bizim üç tane anahtar kelimemiz var. Anlık, zorlanma, zedelenme. Bunları unutmuyoruz. Ve burkulan eklem sıkıştırıcı bir bandajla tespit ediliyordu. Neyle tespit edildiğini sorduklarında hemen sıkıştırıcı bir bandajla tespit edildiğini söylüyorduk. Ve şişliği azaltmak için kalp seviyesinden yukarıya kaldıracaktık. Hareket ettirmeyecektik ve tıbbi yardım yani yüz on ikiyi arayıp yardım isteyecektik. Şimdi çıkıktayız. Oynar eklem yüzeylerinin birbirinden kalıcı olarak ayrılmasına biz çıkık diyoruz, değil mi? Yine burada kalıcı kelimesi bizim anahtar kelimemizdi ve çıkıklar kendiliğinden normal konumuna dönemezlerdi. Peki belirtileri nelerdi? Yoğun ağrı oluşur. Bakın çıkıkta şişlik olur, morarma olur, kızarıklık olur, işlev kaybı olur ve eklem bozukluğu da meydana gelirdi. Şimdi kırıktayız. Herhangi bir nedene bağlı olarak kemik dokusu bütünlüğünün bozulmasına kırık diyoruz. Yine altını çizdim. Anahtar kelimemiz bu. Kemik dokusu bütünlüğünün bozulmasına biz ne diyoruz? Kırık diyoruz arkadaşlar. Belirtileri nelerdi? Hareketle artan ağrı olur. Ee, el bileğinizin kırıldığını düşünün. Ne olur? Hareket ettirdiğiniz zaman ağrınız daha da artacaktır, değil mi? Ve şekil bozukluğu meydana gelecektir. Hareket kaybı meydana gelecektir. Şişlik olur ve kanama nedeniyle de morarma meydana gelecektir. Yine burada kalp seviyesinden yukarıya kaldırmakta ve soğuk uygulama yapmakta fayda var. Ve şimdi kırık çeşitlerindeyiz. Kapalı kırık ve açık kırık var arkadaşlar. Şimdi kapalı kırık ne demek? Görsele de bakıyoruz zaten. Kemik bütünlüğü bozulmuştur ancak deri sağlamdır. Yani ben koluma baktığım zaman deri sağlam, değil mi? O zaman bu kapalı kırık. Ee, ama içeride bir kırık olduğu için biz buna kapalı kırık diyoruz. Açık kırıkta ise deri bütünlüğü bozulmuştur. Kırık uçları dışarı çıkabilir. Beraberinde kanama ve enfeksiyon tehlikesi taşıyorlar açık kırıkta. Yani ben koluma baktığım zaman kolumun üzerinde hem derinin yırtıldığını hem de kemik uçlarının dışarı çıktığını görebiliyorsam bu açık kırıktı. Şimdi önemli notlarımız var. Oynar eklem yerleri nereler? El ve ayak bilekleri, diz, dirsekler. Bunlar oynar eklem yerleri arkadaşlar. Şuraya geleceğiz. Şimdi burkulma ve çıkık hareketli oynar eklem yüzeylerinde, kırık ise kemik olan her yerde görülüyor. Bir daha okuyalım mı? Önemli çünkü.
Burkulma ve çıkık hareketle oynar eklem yüzeylerinde, yani el ve ayak bilekleri, diz, dirsekler buralarda gözükürken kırık kemik olan her yerde görülebiliyordu. Ve kazazedelerde görülen kırık, çıkık, burkulma hareket sistemini ilgilendiren konulardandı. Yani biz kırık, çıkık, burkulma hangi sistemi ilgilendirir diye bir soru gördüğümüz zaman hemen hareket sistemi diyecektik. Ve kırık, çıkık, burkulmalarda ilk yardım uygulaması olarak yapılması gereken ilk şey yaralıya uygun pozisyonun verilmesi olacak. Ve uygun pozisyon verildikten sonra hasar gören bölgenin sabitlenmesi, yani hareketsizliğinin sağlanması olacaktı. Ve kırıkların sabitlenmesi, kırık kemik uçlarının hareket ettikçe batıp dokulara ve hayati organlara zarar vermemesi açısından önemliydi. Bu yüzden hareketsizlik sağlanacaktı. Burkulma, kırık ve çıkıklarda ağrı ve şişliği azaltmak için hasar alan bölgenin kalp seviyesinden yukarı kaldırılması ve biraz önce de söylediğim gibi soğuk uygulama yapılması gerekiyordu. Ve kırıklarda pozisyonlar nasıl olacak? Yıldızlı notumuz var. Göğüs, kaburga, köprücük ve kol kırıklarında yaralı oturuş veya yarı oturuş pozisyonu alınıyor. Bunu unutmayın, olur mu? Bir daha bakalım mı? Göğüs, kaburga, köprücük ve kol kırıklarında yaralı oturuş veya yarı oturuş pozisyonu alınıyordu. Ve göğüs kemiği ve kaburga kırıklarında kırık uçların sırt üstü pozisyon durumda akciğer, kalp gibi önemli organlara batıp zarar vermesi yüksek olduğundan bu tür kırıklarda oturuş pozisyonu verilirdi. Ve yine önemli olan köprücük kemiği kırığı var biliyorsunuz. Köprücük kemiği kırıklarında omuz bölgesinden üçgen sargı bezi kullanılarak tespit ediliyordu. Yani köprücük kemiği kırığında omuz bölgesini unutmayacağım. Ne ile tespit ediliyor? Üçgen sargı bezi kullanılarak tespit edildiğinde unutmayacaktık. Ve diğer tüm kırıklarda sırt üstü yatış pozisyonu veriliyordu. Ve en önemlisi omurga ve omurilik kırıkları. Şimdi omurga ve omurilik kırıkları kırılan bölgenin alt tarafında felç meydana getirebileceğinden en tehlikeli kırıklardandı. E, omurilik ve omurga zedelenmelerinde kişiyi asla hareket ettirmiyorduk biz, değil mi? Sert bir zemine sırt üstü yatırıyorduk. Ve bu şüphedeki yaralı arabadan çıkarılırken veya taşınırken baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına dikkat etmemiz gerekecekti. En az üç kişiyle taşınacaktı. Çünkü önemlidir değil mi? Omurga, omurilik kişi felç kalabiliyordu. Ve dikkatli bir şekilde sırt üstü sert bir zemine yatırılacaktı. Hareket ettirilmeyecekti. Acil yardım ekibi gelinceye kadar hiçbir şekilde hareket ettirilmeyecekti. Yani kucaklanıp da alıp apar topar götürülmeyecekti. Ve omurga yaralanmalarında yaralı kesinlikle oturtulmamalı ve sedye kullanımı tercih edilecekti. Yani bir yaralı var, aldınız apar topar, kucakladınız, arabaya da bindirdiniz. O şekilde hastaneye götürüyorsunuz. Bu tamamen yanlış olacak. Çünkü neden? Kişi felç kalabiliyordu. Ve boyun omurlarında yaralanma olduğu düşünülen bir kazazedede araçtan mutlaka boynluk takılmış olarak çıkartılmalıydı. Hiçbir şekilde boyun hareket Ettirilmemeliydi. Baş, boyun, gövde hizasının korunmasına özen gösterilmeliydi. Peki atel ne demek? Ateli biz neyde kullanıyoruz? Kırıklarda kullanıyoruz değil mi? Kırık kemik uçlarının dokulara zarar vermemesi için kırık bölgeyi hareketsiz hale getirmeye yarayan düz nesneye biz atel diyoruz. Yani ateli kırıklarda kullanıyoruz. Turnikeyi kanamalarda kullanıyoruz. Bu şekilde söylüyorum çünkü bazı arkadaşlarımız karıştırabiliyor. Ve şu anki gördüğünüz e, köprücük kemiği, kaburga ve kafa kemiği kırıklarında atel kullanılmıyor arkadaşlar. Hani atelin nerelerde kullanılmayacağına dair bir soru gelirse diye oraya not düştüm. Köprücük kemiği, kaburga ve kafa kemiği kırıklarında atel kullanılmıyor. Ne kullanıyordu? Üçgen sargı bezi kullanıyorduk değil mi? Nereden tespit ediyorduk? Omuz bölgesinden tespit ediyorduk. Şimdi geldik atelin uygulanmasına. Ve üç tane görselimiz var. İlk görsele bakın. Diz ile ayak arasındaki kemiklerde kırık varsa uygulanacak atelin boyu topuktan kalçaya kadardı. Şimdi de ikinci görsele bakın. Diz ile kalça arasındaki kemikte kırık varsa topuktan koltuk altına kadar iç ve dış yandan atel tespiti yapılırdı. Peki bacak kemiği kırıklarında ne olacak? Bacak kemiği kırıklarında atel bulunamadığında iki bacak arasına yumuşak malzeme konularak bacaklar birbirine bağlanırdı. Ve ön kol kemiği kırıkları ise atelle tespitinde ön kol boyna kol ile doksan derecelik açı yapılarak açılıyordu. Ön kol kemiği kırıklarında atel malzemesi bulunamaz ise ceket veya gömlek eteği ön kol üzerinden kaldırılıp tespit edilirdi. Kol yani pazı kemiği kırıklarında atel ile kol geniş bir sargı beziyle karşı tarafa koltuk altına bağlanırdı. Şimdi geldik konu ile ilgili sorulara. Ne demiştik? Kırık, çıkık, burkulma ve atelden bahsettik. Ee, önemliydi bahsettiklerimiz. Şimdi sorularını çözelim ve pekiştirelim. Omurga kırığı olan yaralı hangi pozisyonda sevk edilir? Cevabı benle beraber bulmaya çalışın. A şıkkı oturuş, B şıkkı yan yatış, C şıkkı yüzüstü yatış, D şıkkı sırt üstü yatış. Hani konuları öğrendikten sonra soruları da çözersek e, pekiştirmiş oluruz. O yüzden soruları veriyorum ben size. Doğru olan cevabımız D şıkkı sırt üstü yatış olacaktı. Bakın omurga kırığından bahsediyoruz değil mi? Baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına dikkat edecektik. Kişiyi asla apar topar alıp kucaklayıp götürmeyecektik. Sert bir zemine sırt üstü yatıracaktık ve hareketsizliğini sağlayacaktık. Biz bunları yapmazsak eğer kişi felç kalabiliyordu. Diğerine bakalım. Burkulan eklem bölgesinin şişmesini önlemek için hangi uygulama yapılmalıdır? Hasta yan yatış pozisyonuna alınmalı. Hasta oturtularak merhem sürülmeli. Kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulmalı. Kalp seviyesinden aşağıda ve sıcak tutulmalı. Bakın burkulmadan bahsediyoruz değil mi? Şişmeyi önlemek için ne yapacağız?
Doğru cevabımız C şıkkı olacak değil mi? Kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk uygulama yapacağım. Bu şekilde şişmesini önleyeceğim ve daha hani morarır ama daha az morarmasını sağlayacağım. Burkulmada üç tane anahtar kelimemiz vardı. Anlık, zorlanma ve zedelenme şeklindeydi. Aşağıdakilerden hangisi çıkığın tanımıdır? Eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılması, eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesi, eklem çevresindeki derinin zedelenmesi, eklem bağlarının kopması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılmasıydı. Oynar eklem yüzeylerinin birbirinden kalıcı olarak ayrılmasıydı değil mi? Herhangi bir nedene bağlı olarak kemik dokusu bütünlüğünün bozulması neydi peki? O da kırıktı. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi omurların yaralanması ile hasar görerek vücudun bir bölgesine kalıcı felç oluşumuna yol açar? Beyin, atar damarlar, omurilik, kaburgalar. Doğru cevabımız C şıkkı omurilik olacaktı. Felç oluşumuna yol açardı. Sanırım soruları çözerek daha da pekiştiriyoruz. Yaralıyı araçtan çıkarırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? Baş tarafından çıkarılmasına, baş boyun gövde hizasının bozulmamasına, kolların gövdeye paralel durmasına, ayak tarafından çıkartılmasına. Doğru cevabımız B şıkkı baş boyun gövde hizasının bozulmamasına dikkat edecektik. Hazır denk gelmişken söyleyelim. Araçtan çıkarma denince Rentek manevrası bizim aklımıza gelecekti. Ve ne demiştik? Baş boyun gövde hizasının bozulmamasına dikkat edeceğiz. Kişide omurilik yaralanması, zedelenmesi olabilir veya bir boyun hasarı olabilirdi. Bu yüzden dikkat edecektik. Diyelim ki bunların hiçbiri yok. Sadece kolu bacağı kırılmış. Bunu hafife alacağız mı? Hayır, almayacağız. Çünkü bir yaralıdan bahsediyoruz. Yeni bir yaralanma meydana gelmemesi için baş boyun gövde hizasının bozulmamasına dikkat edeceğiz. Yaralının araçtan çıkarılması sırasında yapılan yanlışlıklar sonucu omuriliğin zedelenmesi durumunda ne olabilir? Acıkma hissi, iç kanama, vücudun bir bölümünde felç, hazımsızlık. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Vücudun bir bölümünde felç. Hadi biraz şöyle soruyu değiştirelim. Bir, bir yaralı düşünün. Kişinin e, burnundan ve kulağından da kan geliyor. Bununla beraber bir de sıvı geliyor eğer. Bu kişide nasıl bir yaralanma var diyebiliyoruz biz. Bakın burnundan kan geliyor, kulağından da kan geliyorsa bu bir baş yaralanması değil mi? Bunu unutmayın. E, ve sıvı da geliyorsa eğer omurilik zedelenmesi olacağını da ekliyoruz arkadaşlar. Eklemlerin zorlanmasıyla ortaya çıkan en hafif zedelenmeye ne denir? Burkulma, çarpma, kırık, çıkık.
Doğru cevabımız A şıkkı burkulma olacaktı. Yani eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesine biz burkulma diyorduk arkadaşlar. Tekrar hatırlayalım mı? Burkulan eklem hareket ettirilmeyecekti değil mi? Şişmeyi önlemek için e, ekleme soğuk uygulama yapacaktık. Sıcak uygulama yapmayacaktık. Ve kalp seviyesinden yukarıda yani üstte tutacaktık. Çıkık ve burkulmalarda o hani o bölge soğuk tutulurken vücudun diğer bölgelerini sıcak tutacaksınız. Yani kişinin el bileği ise bu e, burkulan, kırık olan, çıkık olan her neyse el bileği ise tamam oraya soğuk tutun ama şişmesin morarmasın diye vücudun geri kalan kısmını sıcak tutacaksınız. E, kişi komple soğuğa maruz kalırsa bu sefer vücut ısısı düşecekti ve şok da meydana gelecekti. Bu yüzden o bölgeyi soğuk tutuyorsunuz. Kişinin üzerine örterek onu sıcak tutmaya çalışıyorsunuz. Aşağıdakilerin hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılmaz? Köprücük kemiğinde, kalça kemiğinde, bacak kemiğinde, ön kol kemiğinde. Doğru cevabımız A şıkkı köprücük kemiğinde atel uygulanmıyordu değil mi? Üçgen sargı bezi kullanıyorduk ve omuz bölgesinden tespit ediyorduk. Şimdi e, bitirmeden bir iki bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. E, bacak kemiği kırıklarından şöyle biraz bahsedeyim mi? Şimdi kırık diz ile kalça arasında ise bakın diz ile kalça arasında ise dıştaki atel koltuk altından topuğa kadar uzatılacaktı değil mi? İkinci atel kırık bacağın iç kısmına yerleştirilecek ve iki atel ortada bacak kalacak şekilde bağlanacaktı. Peki kırık diz ile ayak arasında ise bakın diz ile ayak arasında bir kırık varsa atel kalça ile topuk arasına uzatılacaktı. Diyelim hani atel yok ise ne yapacağız? İki bacak arasındaki boşluk, ceket, palto, örtü, hani o an orada ne varsa yumuşak malzemeyle iki bacağın arasını dolduracaktık. Kişi bu arada sırt üstü yatacak tabii ki ve iki bacağı, iki bacağı da birbirine bağlayacaktık. Burada sağlam bacak atelin yerine geçmiş geçmiş olacaktı ve bacak kırığı olan yaralı sırt üstü yatırılarak sedye ile taşınacak, hastaneye sevk edilecekti. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Önce konu anlatımı yaptık, sonra da soruları çözdük. Diğer konu anlatımları için ve diğer sorularımız için bizi takip etmeyi unutmayın. Aşağıdaki linkten de oynatma listemizden de ulaşabilirsiniz.